Ya öyle üçe beşe bakamam. Gelir gider bir gün paralar. Öyle atar gider bana bak. Beni bilir bir tek yaradan. Öyle üçe beşe bakamam. Gelir gider bir gün paralar. Öyle atar gider bana bak. Beni bilir bir tek yaradan.
İşi çözmeden beni arama.
Arama.
Bir şey bilmesem seni aramam.
Arama.
Senle kimseler girmez arama.
No no. Senle kimseler girmez arama. kırk üç kırk dört K M. Bir şeyler yaptım gene. Kimlerin kimlerin deme. Oluyorum her gün meme. Doymuyorsun aslında neye? Bir arkadaştım döndüm B'ye. Seni bilemiyorum döneceksin neye? Doymadın gollere ye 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 ye. Bornova buradan kırk beş K M. Roket bir şeyler yaptım gene. Kim bilir kaç hep kimlerin deme. Sanalda oluyorum her gün meme. Düşmeye doymadın aslında neye? Bir arkadaştım döndüm B'ye. Seni bilemiyorum döneceksin neye? Doymadın gollere ye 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 ye. Öyle üçe beşe bakamam. Gelir gider bir gün paralar.
Falan.
Öyle atar gider bana bak. Beni bilir bir tek yaradan. Öyle üçe beşe bakamam. Gelir gider bir gün paralar. Öyle atar gider bana bak. Beni bilir bir tek yaradan.
Fight. Sokaklara suikast, kabinlere hype. Aight. Diyor bana hızlı ol, sigara yak. Mike. Çektiğin kliplerin hepsi de arrak. Bir yanda Usame, bir yanda barrak. iki yetmişlik devirdik. Light. Makine Zolo'da thug life for life. Silver, purple, orange, white. Paranoyak manyak, mikrofonu bırak. Allah bir de underground valla. Flow number one zarlar. Altın saat koldan çıkar soyulcan. Donuna kadar bu işlerin sonu. Nereye kadar satanistleri aslanlara at. Beş dakikaya oradayım dedim. Neden arıyorsun her yarım?